Acıktığınız zaman canınız poğaça veya simit mi istiyor? O zaman siz bu bilgiyi hafızanıza tanıtmışsınız. Bizim hipokampüs denilen beynimizde bir yiyecek hafızamız var. Biz daha çok ne yersek veya da acıktığımız zaman ne yersek bunu yemeye alışkın. Mesela sabahleyin kalkıyorsunuz, evden çıkıyorsunuz, poğaçanızı alıyorsunuz, yiyorsunuz. O zaman canınız bunu yapmak isteyecektir. Ancak iyi haber şu ki bu hafıza bilgisi değiştirilebiliyor. Yani biz mesela tekrardan günlük rutinlerimizi oluşturmaya başladık. Sabahları kalktığımızda örneğin yumurta yiyoruz, örneğin yoğurt yiyoruz, proteinden zengin. Örneğin tam tahıllı ekmek yiyoruz veya da yeşillikler yiyoruz, avokado yiyoruz, zeytinyağı yiyoruz, zeytin yiyoruz. Bunları vücudumuza alıştırdığımızda beyindeki hafıza bilgisini değiştiriyoruz. üç hafta kadar bir süreden sonra artık kişi acıktığında bunları yemek istiyor. Dolayısıyla biz bu gücümüzü kendimiz için sağlıklı ve olumlu şekilde kullanalım.